Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Almanca öğrenmenizi kolaylaştıracak en iyi uygulamaları öğreneceğiz. Beste Applikationen zum Deutschlernen. Sizlere önereceğim ilk uygulama Busuu uygulaması olacak. Bu uygulama 2008 yılında oluşturulmuştur. Uygulamada konuşmayı geliştirmeye yönelik telaffuz alıştırmaları bulunmaktadır. Uygulama ücretsiz bir uygulamadır fakat ücretli bölümleri de vardır. Uygulamanın adı nereden gelmiş diye araştırdığımda bu ismin Kamerun'da konuşulan bir çeşit dile ait olduğunu öğrendim. Bu uygulamada kullanıcılar birbirleriyle sohbet edebilmekte ve yaptığınız alıştırmalarda örneğin bir hata yaptıysanız bunu gelip başka bir kullanıcı düzeltebilmektedir. Uygulamada sevdiğim başka bir özellik daha var. O da seviye tespit sınavının bulunması. Uygulamayı indirdiğinizde veya internet adresine girdiğinizde önünüze seviye tespit sınavı seçeneği çıkmaktadır. Burada seviyenizi tespit ederek ona göre uygun hedefler belirleyerek öğrenmeye başlayabilirsiniz. Diese Applikation eignet sich für alle Sprachstufen und lässt sich leicht im Alltag nutzen. Bu aplikasyon, uygulama tüm dil seviyeleri için uygundur ve gündelik hayatta rahatlıkla kullanılabilir. İkinci önerim ise Duolingo olacak. Bu uygulama ücretsiz bir uygulamadır. İnternet sitesi de vardır. Bunların hepsinin linkini aşağıya bilgi kutucuğuna bırakacağım. Onlara da bakmayı unutmayın. Bu uygulamada 38 adet dil öğrenmek mümkündür. Uygulamada ağırlık dil bilgisi konularına verilmiş olsa da duyduğunu anlamaya yönelik ve daha birçok farklı alanda alıştırma seçenekleri mümkündür. Almancayı eğlenerek zevkli bir şekilde öğrenmek istiyorsanız bu uygulamayı seçebilirsiniz. Diese Applikation ist für alle geeignet, die Grundkenntnisse in Deutsch lernen wollen. Bu uygulama Almanca temel bilgisini öğrenmek isteyen herkes için uygundur. Memrise. Bu uygulama kelime öğretmeye odaklıdır. Ücretsiz bir uygulamadır. Ücretli bölümleri de vardır. Memrise ist eine interaktive Lernkarten-App, die Sie beim Lernen von Vokabeln unterstützt. Bu uygulama sizi kelime öğrenirken destekleyen, kelime öğrenmenize yardımcı olan interaktif etkileşimli öğrenme kartlarına sahip bir uygulamadır. Bir sonraki önerim ise Lern Deutsch Stadt der Wörter adlı uygulama. Lern Deutsch Stadt der Wörter ist ein Online-Spiel des Goethe-Instituts für Deutsch als Fremdsprache auf dem Niveau A1. Bu uygulama Goethe Enstitüsü tarafından oluşturulmuş online bir oyundur ve A1 seviyesine uygundur. Mükemmel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Almanca seviyenizi ilerletmek için de oldukça güzel. Kelime hazinenizi ilerletmek için de oldukça güzel. Tek bir eksikliği var, o da Türkçe dil seçeneğinin olmaması. O da bir an önce gelirse uygulamanın hiçbir sorunu kalmayacak diye düşünüyorum.
Ama bu da yine sizin için büyük bir sorun oluşturmayacaktır. Lesestart zum Lesen Lernen. Bu uygulama ise okumanızı, okuma becerinizi geliştirmenizi sağlayacak bir uygulamadır. Bu uygulamada neler bulunmaktadır? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. 5 spannende Geschichten zum Mitspielen. Bu uygulamada 5 adet heyecan verici hikaye bulunmaktadır. Bu hikayelerin içerisinde minik minik oyunlar vardır. Bunlar sayesinde ilginizi daha fazla okumaya çekebilmekte ve hem kelime bilginizi hem Almanca bilginizi ilerletmektedir. Leseoptionen, 2 adet okuma opsiyonu vardır, okuma seçeneği vardır. Alleine lesen und gemeinsam lesen. Alleine lesen bölümünü seçerseniz bu bölümde okumayı kendiniz gerçekleştirmektesiniz. Gemeinsam lesen bölümünde ise okuduğunuz şeyi bir de sesli olarak dinleme imkanına sahipsiniz. Ayrıca başka özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. 20 Minispiele innerhalb der Geschichten. Hikayelerin içerisinde 20 küçük oyun bulunmaktadır. Bu oyunlar sayesinde hikaye daha heyecan verici, daha eğlenceli bir hale gelmektedir. Spielerischen Erwerb von Lesekompetenz. Okuma becerinizin oyunla birlikte edinilmesini sağlamaktadır. Bu uygulama Almanya'daki çocuklar için oluşturulmuştur. 6-12 yaş arasında okuma becerilerini ilerletebilsinler diye. Fakat ben Almanca öğrenen, Almanca öğrenmeye yeni başlayan kişiler için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten mükemmel bir uygulama, indirip denerseniz siz de anlayacaksınızdır. İçerisinde 5 adet hikaye var. Bunların hepsini tamamladığınızda okuma beceriniz iyi bir oranda gelişecektir diye düşünüyorum. Sizlere son olarak bir öneride daha bulunmak istiyorum. Deutsch Perfekt adında bir internet sitesi bulunmaktadır. Bu internet sitesinde de yine okuma becerilerinizi geliştirmeye yönelik, duyma becerilerinizi geliştirmeye yönelik ve alıştırma yapabileceğiniz alanlar bulunmaktadır. Burada örneğin okuma becerinizi geliştirmeye yönelik bazı metinler bulunmaktadır. Bunların seviyesi kolay, zor, orta şekilde belirtilmiştir. Bu uygulamada bir yazı okumaya başladınız diyelim örneğin. Bu yazı içerisinde altı çizili bazı kelimeler bulunmaktadır. Bu kelimeler sizlerin bilmediğinizi düşündüğü kelimelerdir uygulama tarafından, internet sitesi tarafından. Bu kelimelere tıkladığınızda isterseniz kelime hazinesi bölümüne kaydedebilir ve onun alıştırmasını yaparak öğrenebilirsiniz. İsterseniz bu kelimeye tıkladığınızda kelimenin anlamını yine Almanca açıklamasıyla birlikte görebilmektesiniz. Çok faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum fakat A1, A2 seviyesi için değil de bir B1 seviyesinden sonra kullanmaya başlarsanız çok daha iyi anlayacaksınızdır. Ama yine de incelemek isterseniz bakabilirsiniz. Benim severek okuduğum bir internet sitesi, oradaki tüm Yazıları okuyorum. Her seviyeye uygun yazı var, uygulama var, duymaya yönelik alıştırmalar var. Aşağıya linkini bırakacağım. Onu da incelemeyi unutmayın. Bugün sizlere bahsedeceğim uygulamalar bunlardı. Almanca öğrenmenize en faydalı olacak, Almanca öğrenmenizi kolaylaştıracak uygulamalar bunlardı. Sizin de önerileriniz varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Siz hangi uygulamaları kullanıyorsunuz? Bunları yazabilirsiniz. Bu sayede diğerlerine de örnek olmuş olursunuz ve yardımcı olmuş olursunuz. Ayrıca bu videonun altına yine bilgi kutucuğuna burada bahsetmediğim bazı uygulamaları, internet sitelerini de ekleyeceğim. Onlara da bakabilirsiniz. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.